Sevgili dostlar, herkese hayırlı günler, hayırlı cumalar dilerim. Şöyle kuşlarımıza bakalım. Yumurtalı dişi. Şu da yumurtalı. Şu üsttekiler yavru. Şu üstteki dörtü de yavru. Şunlar yavru, şunlar yavru, şu yavru. Şöyle yumurtaya oturan var. Şurada sanırım bir bakalım. Galiba bir civcive dönüşmüş. Evet dostlar, bugün yavruları da uçuracağız. Şu üstteki 3 yavru uçuyor. Şu boz yavru, bir de şu boz yavru. Bir de şuradaki boz yavru uçuyorlar. Şunlar daha uçuma hazır değil. Şunlar daha küçük, uçuma hazır değil. Öyle şurada. Şurada yumurtaya oturmuş dişi. 3 gündür yumurtada bu da. Hava sıcak ama yavruları uçuracağız. 15 dakika da olsa bir uçum videosu atacağız. Evet dostlar, kuşları çıkarır çıkarmaz uçtular. Yerde çekemedim. Bakın dönüyor bir tanesi. Öndeki üstü takla atan yavru diğerinden daha erken uçtu. Yani toplam bir 8 günlük uçum şeyleri var, süreleri var. Hafif de rüzgar var ama çok etkileyeceğini düşünmüyorum. Sıcak ama 15-20 dakika uçabiliyorlar. Çok fazla yüksek de uçmuyorlar ama hem sıcak olduğundan bakın dönüyor bu diş. Yavru galiba diş. İkişer ikişer uçuruyorum. Daha verimli oluyor. Bunlar ciddi bu arada. İkisi de farklı yavrular. Arkadaki daha küçük. Daha 4-5 günlük uçan bir yavru. Hafif hafif bel kırıyor ama daha tam alışamamış o şeye.
Gördüğünüz gibi rüzgar sesi de bayağı çıkıyordu. Ama yavruları çok etkilemez çünkü daha oyuna başlamadıkları için sadece bel kırıyorlar ve kanatları güçlendiriyorlar. Mardin sıcağında ancak bu kadar uçabiliyorlar. Bir sabahları bir de akşamları uçurabiliyoruz. Normalde de bu işte zamanlarda uçmazlar ama kuşlara alıştırdık. Yavruları artık uçuyorlar. Uçurmasam bile kendileri uçuyorlar. Evet sevgili dostlar, bunlar da ikinci grup yavrular. O diğeri daha 3-4 günlük yine uçuyor. Zaten görüldüğü gibi biri küçük görünüyor zaten. Takkalı böyle. Bakın küçük yavru bel kırmaya başladı hafiften. Küçük yavru kondu ama.
Kaç gündür uçtuğu için bazen konabiliyorlar. Evet dostlar, bu seneki yavrularımız. Şöyle 4 tane bozla bir tane de boz şu an uçuyor. Şu arkadaki 4'te şunlar daha küçük görüldüğü gibi. Bunlar bu seneki aldığımız yavrular. Şunlar daha küçük. Bir tane de şöyle uçuyor. Evet dostlar, damızlıkları da bırakalım. Şöyle çıksınlar. Şu hünkârı bizim bakıcımızdı. Erkeği de vardı da erkeğini gönderdik. Onu da yakında göndeririz. Şuna kanat versek uçar da.